Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar PUBG Mobile kalıcı setler vermeye <laughs> devam ediyor. Bugün ondan bahsedeceğiz. Yeni ne geliyor ona bakacağız beraber. Şimdi ondan önce hemen birkaç soru var. Onları bir inceleyelim hemen. İnfazcı abi soru, PUBG New State ikinci alfa testi çıkacakmış, doğru mu? Çıkacak aynen. Yani şöyle bir biliyorsunuz daha önceden Amerika testi yapmışlardı. VPN'le girişler yapmıştık. Pingimiz çok yüksekti ama Avrupa'ya özel arkadaşlar bir tane yine alfa testi çıkacak. Belki sonra bir global test de olabilir. Yani alfadan çıkıp normal beta'ya da çıkabilir. Ondan sonra da bir çıkışını gerçekleştirir ama çok bir şey kalmadı arkadaşlar. Birkaç ay içinde her şey sonuçlanacak. Onu da söyleyeyim yani. Ama önümüzdeki günlerde sizlere güzel sürprizler bekliyor PUBG New State ile alakalı. Öyle bir ipucu da <laughs> vermiş olayım. Şahin Cabbar. Arena modu olacak mı abi? PUBG New State'te var. Kanalda da videosu var. Onun haritasını da çekmiştim. Böyle dar bir harita vardı arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle ölüm maçı modu olacak orada. Ama güzel gibi gözüküyor. Yakın çatışmalar için bayağı etkili olacak bir haritaydı. Yusuf Yıldız abi soru, çekiliş sonucu açıklandı. Biliyorsunuz geçen arkadaşlar sezon 2 ile alakalı Royal Pass çekilişimiz vardı. Evet açıklandı. O videoda da söylüyorum arkadaşlar. Discord adresimizin duyurular kısmında açıklanıyor. Yani Discord'a girip duyurulardan bakabilirsiniz. Yani orada sonucu görürsünüz. Ömer Aloğlu abi soru, laboratuvardaki kükreyen kaplan AKM deseni ne zaman gelecek? Kükreyen AKM öyle bir desen mi var ya laboratuvarda? AKM nerede? Bu ne? Ejder zırhı. Bu mu? Kükreyen kaplan. Bu gelmedi mi ya? Bu silah geldi diye biliyorum ben. Daha önceden buna benzer bir silah gelmedi mi? Valla bir bilgim yok. Bilenler yorumlara yazsın. Bununla alakalı bilgim yok. Evet arkadaşlar şimdi gelelim setlerimize. Biliyorsunuz PUBG Mobile şu setle başladı kalıcı ödül vermeye. Bunu da işte tamamlayan arkadaşlar kalıcı olarak alacak. Ekstradan biliyorsunuz çanta alabiliyordunuz kalıcı. Onun yanında da Tesla ile alakalı şöyle bir gerçek araba çekilişi olayı eklenmişti ve ayrıyeten yine şurada alabileceğiniz turnuva ile alakalı global katılımcılar diyor. Şöyle bir ödülümüz var. Şöyle şu etkinlik kısmından gösterirsem, ama ben size başkasını göstereceğim birazdan.
Şöyle bir set ama bu set de ben anlamıyorum. Aynı seti renklendirip <laughs> renklendirip veriyorlar ya. Bu da birazcık artık baydı yani. Şu sete benzer çok set var. Şimdi gelelim asıl meseleye arkadaşlar. Hemen şöyle bir size paylaşayım. Altta gördüğünüz gibi bir tane setimiz vardı. Az önce gösterdim. Çantayı aldınız. Tesla görevi vardı. Bunları hallettiniz. Şimdi arkadaşlar Dream Team seti geliyor. Gördüğünüz gibi şu yukarıdan ikinci sırada Ağustos ayı içinde gelecek olan etkinlik. O seti de arkadaşlar permanent, yani kalıcı alabileceksiniz. Yani bir kalıcı set daha kazanacaksınız. Büyük ihtimal PUBG herhalde böyle her ay bize bir iki tane kalıcı set verecek. Yukarıdaki Ultimate Champions'ta arkadaşlar orada da setler geliyor ama orada turnuvaya katılma ihtimalinizden dolayı mı alacaksınız veyahut da farklı şekilde mi onu bilmiyorum. Ama oradaki set kalıcı gözükmüyor çünkü yanında kalıcı yazmıyor zaten. Ama alttaki seti arkadaşlar kalıcı bir şekilde oyunda alabileceksiniz Ağustos ayı içerisinde. Ağustos ayında da bunun tarihi tam olarak netleşir. Evet, oyun arkadaşlar bize yeni bir kalıcı set daha veriyor. Bakalım PUBG kalıcı set <laughs> vermeye ne kadar devam edecek arkadaşlar. Videomuzun konusu buydu arkadaşlar. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Abi atlıyoruz hemen. Biraz geç kaldık ama neyse. O şey yapınca abi şey yaparsın. Bir kişi geliyor. Abi bir kişi geliyordu. Karşıda biri var. Arkamızda yani. Arkaya dikkat abi.
Biz alandayız, o çıkacak. Abi sen arkayı kessene. Kes abi. Sürekli gözün arkada olsun. O çıkacak. Şimdi ben geliyorum abi. Başka çaresi yok. 4x aldım senin için de. Geliyorum abi yukarıya. Çıkabilir her an. Abi ikinci kat. Köşede duruyor şu an. Tam öldü abi. <clears throat> Onun lootuna bir bakayım mıydım ben ya? Bakayım. Ulan vuracak bana ama olsun. Abi 4 istiyorsan verebilirim bak. Her türlü scope var. Açabilirsin şeyi ya. Mikrofonu. Alo. Emre abi. Wow.
Ay geldim dedim.
Ben sana şey vereyim abi, gel.
Tamam.
Gel buraya abi. 4 attım bir tane. Kola attım bir tane.
Geliyorum.
4 daha at. Bir dakika dur. Kolayı alayım ben de. Kolayı bir versene geri. Tamam. Gel abi gel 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 gel. Hemen çıkmamız lazım. Yapalım. Abi ön dikkat et. Sağ çapraz. Çatı var gördüm. Bekle. Tepeyi aldın mı sen?
Aldım aldım. O bayılttım da.
Öldürdün mü?
Yok bayılttım ya bayılttım.
Bitirmedin mi?
Bitti o gitti o. Geri kaçtı da göremedim bir de. Lan bu köşeden nasıl oluyor beni?
Bir daha çık öl.
Aynen ya benden önce ya. Lan o nasıl bir çıkıştı?
Abi cam basıyor da bizim de çıkmamız lazım.
Aynen.
Gel abi.
Bir dahaki sefere gel genç.
Kaldırmış.
İki kişiler bunlar. Dikkat et. Ha ikisi orada lan.
Şamaroğlan'a döndün. Hala kalkıyorsun. Abi sen yavaş yavaş git arkaya.
Önümde birisi mi var? Ha onlar çıkacaklar. Öldürer zaten de.
Düştü biri. Öbürü atladı.
Önüme mi gelecek bu?
Aynen.
Gel lan.
Ev herhalde.
Ha önümdeki.
Tamam. Neresi?
Tamam.
Hangi oda? Tahmin edebiliyor musun?
Vallahi ha tam altta. En alt katta.
Alt kat abi.
Alt kat. Bir bomba mı çekiyor? Ha geliyor.
Ben çektim abi.
Ben çek. Lan çıkılmaz kapı. Üst katta adam. <laughs> Üst katı kaçtı.
Üst katı dur. Onu ben bir korkutacağım. Dur bakayım işe yarayacak.
Ben bunu sis atacağım da korksunlar.
At abi at. İçeriye at hemen.
Ha indi. Na indi. Ben vuramadım. Hüseyin önümde. Güzel. <laughs>
Bekle.
Ya tam sis atarken indi aşağıya. Ha ben alana girdim mi? Girmiş. Girmemişim. Hüseyin kaç. Allah.
Abi, bıraktım seni artık.
Tamam ben alana giremiyorum zaten.
Yo, ölürsün zaten. Kaldırdığım an düşeceksin zaten.
Aynen.
Alan da sert vuruyor şu an.
Ya ben biliyorum böyle olacağını. Tam sis atarken ineceğini tahmin ettim de işte şanssızdım.
Nerede bu? Karşı tarafın kapısı açık.
Göremedim. Burada biri mi var? Bana mı öyle geliyor?
Ya arada ben de var gibi sandım da yok.
Yok.
Ha. <laughs> Görüyor musun?
Yok.
Aşağıda bak.
Ha. <laughs> Ne yapayım?
Ne yapıyor öyle?
Bilmiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.